Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizinle çok güzel iki desteli bir doğru kişi mi açılımı yapacağız. Kafanızı karıştıran biri var. Kalbinizde heyecan var ama bir türlü emin olabil- emin olamıyorsunuz. Bir heyecanınız var derken bana da heyecan geldi, dilim dolandı. <laughs> Demek ki yakında bende de böyle bir şeyler olacak. Doğru kişi mi açılımında, yani biriyle çıkıyorsanız bu kişinin e, sizin için doğru kişi olup olmadığını öğrenmek için yapılacak bir açılım. Yani bir adım geri çekilip ilişkiye biraz daha uzaktan kuş bakışı göz atmanızı sağlayacak, bu konuda yardımcı olacak bir açılım. İki tane destem var yine. İlham Perisi tarotum, yeşil destem ve altın tarotum, turuncu destem. Bu iki desteden birine odaklanın. İlk içinizden geçen doğrudur. Ben tabii ki diğer peri, melek destelerinden, Ay Kraliçesi'nden, Rumi Tarot'tan destek alacağım. Gelen kartlara göre. Seçtiğinizi düşünüyorum. Turuncu destemi kenara alarak ilk destemle, yeşil destemle başlıyorum. Haydi bakalım. Doğru kişi mi? Ben de merak ettim. Yeşil desteği seçen arkadaşlar. Hazırsak hemen başlıyorum. Siz de bu arada onu düşünebilirsiniz. Şimdi bir tane daha kart seçeceğim. Altıncı kart. Ama önce ilk beşi yorumlamam gerekiyor arkadaşlar. Bu destenin olayı bu. İlk beşte kartı yorumladıktan sonra altıncı kartı seçiyoruz. Şimdi öncelikle ortadaki kartımız, ilk kartımız. Oo. Bir tılsım onlusu, bir toprak onlusuyla başladık. Bir kere bu kişiye içgüdüsel olarak kesinlikle doğru kişi gözüyle bakıyorsunuz, çekiliyorsunuz. O benim tamamlanacağım, o benim yuva kuracağım, aile kuracağım, büyüteceğim, kökleneceğim. Çok güzel bir ağaç var burada. Bolluk, bereketi, maddi manevi zenginliği yaşayacağım kişi. İçgüdüsel olarak e, hissettiğiniz duygular. Çok yoğun duygular var burada ve çok doğru ve somut duygular var. Bir bakalım.
Fiziksel olarak, e, evet fiziksel olarak bu kişiye bazen çok çekiliyorsunuz. Bazen de acaba bu kadar çok çekim hissetmem doğru mu deyip kendinizi geri çöküyor olabilirsiniz. Burada bir asılan adam kartımız var. Yani böyle fiziksel anlamda bir gitgelli bir enerjiniz olabilir. Aranızda bir etkileşim var ama sanki böyle çok istikrarlı değil. Yani bir yükseliyor, bir alçalıyor, bir yakınlaşıyorsunuz, bir sıcak oluyor, bir soğuk oluyor. Ben e, küçükken böyle bir oyun vardı. Bir yere bir şey saklan, saklanırdı. Diğer arkadaşa e, ipucu verirdik. O saklanan şeyi bulması için işte sakladığı yere yakınlaştıysa sıcak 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 derdik. Sonra uzaklaştıysa e, soğuk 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 filan şeklinde tam olarak nerede olduğunu bulmaya çalışırdı. O saklanan şeyin ne olduğunu bulmaya çalışırdı. Burada da böyle bir sıcak sıcak, bir soğuk soğuk. <laughs> Bir sıcak bir soğuk, bir böyle bir kendini geri çeken, bir tekrar e, gelen, istikrarlı olmayan, yani burada sabit olmayan bir şey var fiziksel çekimde. Duygular yoğun ama neden fiziksel çekimde böyle bir durum var? Yani hani e, acaba e, yan yana geldiğinizde yani hayallerde çok güzel, duygularda çok güzel, duygusal anlamda çok güzel. Ama belki fiziksel olarak yan yana geldiğinizde o içinizdeki duyguyu, o duygu yoğunluğunu yansıtamıyor musunuz birbirinize? Yani bu fiziksel bir çekime, tutkuya, arzuya dönüşemiyor mu? Olur ya siz ya da o daha çekingen bir yapıdır. Farklı bir şekilde yetiştirilmiştir. Ee, bu sevgiyi, sevgisini fiziksel olarak ifade edemiyordur. O da olabilir yani. Bir bakalım üçüncüsü de yine duygularla ilgili. Hmm. Bir tılsım kraliçemiz var burada. Bir kere e, gerçekten e, tılsım kraliçesi özelliklerini düşündüğümüzde böyle dengeli, sağlıklı, cesaret verici, sıcak bir enerji vardır. Ve bu size geliyordur yani o kişiden. Güven enerjisi vardır bir kere toprak olduğu için e, tılsım kartları burada materials diye geçiyor ama e, toprak enerjisidir bu astrolojik olarak düşündüğümüzde. Biliyorsunuz sağlamdır, güvenilirdir toprak. Yani toprağa ayağınızı basarsınız ve orada kendinizi emniyette hissedersiniz. Yere sağlam basmaktır. Emniyet hissetmektir. Yani bu kişiyle ben emniyette olurum. Güvende hissederim kendimi. Şeklinde bir e, güç geliyordur içinize.
Hislerinizde bir netlik, sağlamlık var. Burada sadece sallantıda olan bir konu var. Oraya da ekstra kart seçeceğim arkadaşlar. Bir bakalım dördüncü kartımız ne? Kupa sekizlisi. Hmm. Sorun şu zannedersem siz e, duygu olarak ve somutta da o kişiden gördüğünüz hareketler, sözler vesaire bunlarla tamamlanacağınızı ve doğru kişi olduğunu düşünüyorsunuz ama zihinsel olarak düşündüğünüz, yani entelektüel olarak düşündüğünüzde o kişi doğru olmayabilir diyorsunuz. Zannedersem karşımızdaki kişi e, entelektüel dediğim zihinsel, yani hani hobi olarak beraber e, ortak hobileri paylaşmıyor olabilirsiniz. Aynı şeylerden hoşlanmıyor olabilirsiniz. Sohbetiniz çok böyle e, heyecanlı ya da rahat, e, eğlenceli geçmiyor olabilir. Sohbette bir tıkanıklık, sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz o kişiyle. O yüzden belki böyle bir sıkılıp uzaklaşmak istiyor olabilirsiniz. Yani o doğru kişi değil ya. Bir türlü bir araya gelip güzel bir hani bir aktivite yapamadık olabilir. Yani hani aynı şeylerden hoşlanmıyorsunuz. Siz e, doğada hoplayıp zıplayarak yürümekten hoşlanan bir kişisinizdir. O evde oturup e, cips, kola <laughs> film izlemeyi seviyordur. Yani bir türlü hobi anlamında, yani zevkler anlamında, entelektüel faaliyetler belki anlamında bir türlü anlaşamıyor olabilirsiniz. Ve bundan dolayı bir hüzün var sizde. Bir uzaklaşma isteği var. Belki soru işaretlerinizin o doğru kişi mi acaba demenizin altında bu yatıyor. Peki bakalım. Bir de ruhsal boyuttaki konuyu soralım. Oo arkadaşlar, bu bir kule kartı geldi. O kişi bir kere sizin kesinlikle ruhsal tekamülünüz açısından çok gerekli bir insan. Sizin bütün ön yargılarınızı, yanlış düşünce şekillerinizi, kalıplarınızı, geçmişten getirdiğiniz ve aslında size yaramayan her şeyi e, kesip atacak bir kişi. Ruhsal tekamülünüz açısından e, sizi zorlayacak bir kişi. Sizi zorlayan bir kişiyle birliktesiniz. Ve ruhsal gelişiminiz açısından bu kişiyle birlikte olmanız gerekiyor zaten. Doğru kişi her zaman böyle hani çoluk çocuğa karışıp e, boy boy çocuklarınız olan hani kırmızı panjurlu evde yaşayacağınız kişi değildir. Size hayat dersleri öğreten kişi de doğru kişidir yani. İlla romantik evlilik olarak düşünmeyin. Zaten bu romantik evlilik e, açılımı falan diye öyle açılımlarım da var kanalda isterseniz. E, evlilik, romantik evlilik, kısmet açılımı, e, büyülü aşk açılımları da var. Bu farklı. Doğru kişi açılımı çok daha farklı. Evet, bir bakalım. Romantik melekler ne diyecek?
Reconciliation diyor. Geçmişten biri hayatınıza geliyor. Acaba geçmişte kalan bir kişiyi mi tuttunuz bu <laughs> desteği seçen arkadaşlar? Olabilir. Veyahut hiç aklınızda bile olmayan bir kişi gelebilir. O ekstra da olabilir. Başka biri için de tutmuş olabilirsiniz. Veyahut aslında inananlar için bu, herkes için geçerli. Geçmiş hayatlarda birlikte olduğunuz kişidir. Sizin kafanızı karıştırma sebebi odur. <laughs> Ve bakın, protect your dreams. Hayallerini koru diyor mesaj olarak. Şimdi şöyle bir yakından bakalım. You are the guardian of your precious dreams and they are safe in your care. Keep them close to your heart until you are ready to release them. En derinlerinde sakla diyor. Kalbinin en derinliklerinde bu hayallerini, rüyalarını sakla. Çok değerliler onlar ve onları iyice koruman gerekiyor. Onların bekçisi olmalısın ve onları korumalısın. Hazır olduğunda da onları serbest bırakmalısın diyor. Belki henüz birbiriniz için hazır değilsinizdir. Biraz daha zamanına ihtiyacınız vardır. O yüzden kafanız karışmış. Bu doğru kişi mi değil mi şimdi ben bilemedim diye düşünüyor olma sebebiniz bu da olabilir. Bir de Ay Kraliçesi'ne danışalım. Hadi bakalım sevgili Ay Kraliçesi destesi. Oo, self love. Evet, konu anlaşıldı. Şimdi burada kendine tam olarak yeteri kadar güvenmeyen birileri var. Bu desteği seçen arkadaş. Kendini gerçekten ne kadar seviyorsun? Kendini yeteri kadar sevmediğin için karşı taraftan şüphe mi duyuyorsun? O beni çok seviyor mu? O doğru kişi mi? Birlikte mi olmalıyız? Olmamalı mıyız? Yolları mı ayırmalıyız? Evlenmeli miyiz? Ne yapmalıyız? Bilemiyorum. Çünkü kendinle ilgili sorunların var aslında senin. Kendini sevmekle ilgili. Bir şeyler yanlış olabilir. Önce bir konuya bir bak. Seninle ilgili değilse, yo ben kendimi gayet seviyorum, kendimle de barışığım, olduğum kişi olarak mutluyum diyorsan bu mesaj senin için değil. Kesinlikle alma, kabul etme. Şimdi bir de sevgili arkadaşlar, tabii ki Rumi de bu destemize bir güzel bir şey, söz söylesin. Yeşil destemize yeşil kartlarımızdan, yeşil Rumi'mizden seçelim. Oo, asaların yedilisi. Ne diyor? Değnek yedilisi yani. Aşk ejderhaları geri püskürten zümrüdün nuru gibidir. Ejderhalar geri püskürtüyor. Zümrüdün nuru. Yeşil. Zümrüt yeşildir biliyorsunuz. Güzel ve sağlıklı yaşamı gösterir zümrüt.
Kalp çakrası da yeşildir biliyorsunuz, öyle tan- e, anlatılır. Ve yeşil desteğe bu şekilde bir mesaj gelmesi çok önemli. Self love'la birlikte geldi. Demek ki kalbinizde kendinizi gerçekten sevmeye, yeterli görmeye, kendinizle barışık olmaya ihtiyacınız var. O zaman zaten aşkı alıp kabul edeceksiniz. Sevgili arkadaşlar. Böyle geldi. Yeşil deste bence gayet güzeldi. Ben beğendim. Bilmiyorum. <laughs> Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yeşil destemizi kenara aldık. Geldik turuncu destemize. Hadi bakalım. Turuncu destemiz de bize mesajlar versin. Şunu da şöyle koyayım. Evet. beş ve altı. Aa, bir dakika, ben altıncı kartı seçtim mi? Evet. Sonra seçecektim. Seçmeden bitirdim mi yoksa? Çok özür diliyorum. <laughs> En son seçeceğim dedi, deyip seçmeyerek bitiren ben. Evet, seçmemişim arkadaşlar. Yeşil desteği çok beğenip. Şimdi şöyle. Turuncu desteden özür dileyerek tekrar e, sırayla beş, dört, üç, iki, bir. Son kartımızı seçmemişim bu deste için. Dedim ya en son beşi açtıktan sonra altıncı kartı seçeceğim diye. Oo, kupa dokuzlusu geldi arkadaşlar. Ee, yeşil desteği, ilk desteği seçen arkadaşlar. Altıncı kart bizim kendimize sormamız gereken soru. Hayallerimizin yolundan gidiyor muyuz? Kendi hayallerimizin peşinde ilerliyorsak zaten kafamızda soru işaretleri olmayacak. O doğru kişi mi değil mi bilmem ne falan. Bu şekilde düşünceler olmayacak aklımızda. İlişkiyi daha ileri götürmeden önce kendimize sormamız gereken şey: ben hayallerim yolundan gidiyor muyum? O benim hayallerimin neresinde?
Yani birlikte aynı hayali kurabiliyor muyuz? Birlikte aynı hayalin içinde onunla kendinizi e, hayallerinizdeki bir yerde, bir evde, bir mekanda ya da yolda, neyse hayaliniz, o hayalin içinde o kişiyle kendinizi görüyor musunuz? Böyle odaklanın. Gecenin bir vakti sessizlik varken, etrafta kimse yokken böyle oturun loş ışıkta. Güzel bir müzik açın keyfinize göre, zevkinize göre. Düşünün o hayali. O hayalin içinde onunla birlikte olup olmadığınızı düşünün. Zaten cevabı bulacaksınız. O kişi sizin için doğru kişi mi? Hayalin içinde sizinle birlikte oturuyor mu? Hayalin içinde ne yapıyorsanız sizinle birlikte mutlu oluyor mu? Bu kadar net cevabı alacaksınız zaten. Doğru kişi mi cevabını. Evet. Geldik nihayet. <laughs> İkinci destemize. Evet, turuncu desteği doğru kişi mi açılımı için seçen arkadaşlar. Altıncı kartımızı da burada unutmayalım bu sefer. Şimdi bir bakalım. En baştan başlıyoruz. Değnek ikilisiyle başladık. Bir değnek yedilimiz var. Bir büyücü kartımız var. Bir kılıç dokuz ve değnek ası. Çok mu fazla değnek geldi? Evet. bir, iki, üç değneğimiz var. Bir kılıç, bir büyücü var. Şimdi başlangıcı değnek ikilisiyle yaptık. Burada zaten bir ikilemle başladık arkadaşlar. Duygu konusunda içgüdüsel olarak e, ikilem yaşıyor olabilirsiniz. Bu desteği seçen arkadaşlar. Bir kere. Yani mantık olarak e, belki doğru kişi olmadığını, e, bir kuşku duyduğunuzu, tam olarak emin olamadığınızı, karar veremediğinizi, duraksadığınızı gösteriyor bu. Sanki duygularla mantık birbiriyle biraz çatışıyor gibi bu kişi hakkında. Sizin içinizde. Ve fiziksel olarak onunla e, gerçekten çok e, tutkulu ama biraz da e, böyle şimşekli yıldırımlı çekişmeli bir e, hisler içerisindesiniz. Yani hem yoğun bir tutku var, yoğun tutkudan kaynaklanan çatışmalar var. E, birbirinizi bir itiyorsunuz, bir çekiyorsunuz, bir tartışma ortamı olabilir. E, sonra bir a, alevlenme, e, sonra tutkulu bir barışma, sevişme olabilir belki. Böyle bir durumlar yaşıyor olabilirsiniz. Burada <laughs> gerçekten e, kimyasal olarak yoğun bir etkileşim var ama çok yorucu bir etkileşim bu. E, Yani biraz zorlayıcı, <laughs> çok çekici geliyor olabilir. Çok böyle ateşli bir aşk gibi ama zorlayıcı yani rahatlatıcı, sakinleştirici, teskin edici değil. Bayağı ittirmeli, kaktırmalı böyle <laughs> tutkulu, yangınlı, alevli falan ama zor yani. Duygu kartında e, büyücü kartı geldi. Büyücü Merkür temsil eder ve çok yüksek zekadır. Yani duygularla ilgili değildir. Mantığınıza uygun geliyor olabilir bu kişi. Yani mantık olarak biz onunla aynı çevrede büyüdük. Ne bileyim, aynı sosyal statüye sahibiz. E, işte maddi durumlarımız denk. Aile durumlarımız birbirine benzer. E, zevklerimiz uyuyor, her şey uyuyor. Doğru kişi o olmalı yani. O değilse kimdir yani artık? Şeklinde mantık olarak onun doğru kişi olduğuna karar vermiş olabilirsiniz. Burada. Ve entelektüel olarak o kişiyle de bir yola çıkmanız gerektiğini, yani hani gerçekten aynı zevkleri paylaşıyor olabilirsiniz. Aynı ortamlarda tanışmış olabilirsiniz. Benzer arkadaş grupları, benzer çevreler, e, aynı kulübe üyesinizdir, ne bileyim aynı topluluktasınızdır, aynı iş yeri olabilir. Birbirine çok yakın ilgi, birbirine çok yakın e, sosyal durum, işte zevk, hobiler, hepsi birbirine çok, hepiniz, hepsi birbirine çok uygundur. Ama bu hani gerçekten doğru kişi olduğunu gösterir mi bilemiyorum. Yani sizin bileceğiniz konu o. Çünkü bazı insanlar için önemli olan aynı sosyal çevrede aynı hobileri paylaşmaktır. E, bu yeterlidir. Yani ortalama bir hmm, anlaşma yeterlidir onlar için. Çok yüksek duygular ya da tutkulara ihtiyaçları yoktur bazı insanların. Bir kere ruhsal tekamül açısından baktığınızda zaten çok zorlanıyorsunuz. Bakın değnek yedilisi ve kılıç dokuzlusu. İkisi de zorlay- zorlayan kartlar. Sizi zorluyor yani. Tekamül açısından bir kere acı vererek öğrendiğiniz bir süreç, bu kişiyle yaşadığınız süreç. Ruhsal tekamül için illa acı çekmek gerekir diyorsanız evet, doğru kişi odur. Ama ben hani acı çekerek öğrenmek zorunda değilim. Yani bu yollardan bu şekilde geçmek zorunda değilim. Tekamül için iddia e, arabesk bir e, durum mu yaşamam gerekiyor diyorsanız o kişi doğru kişi değildir. Bir bakalım, son kart belli edecek ama öncesinde diğer kartlardan da mesaj alacağım.
Minnettarlık. Evet, belki birbirinize gerçekten çok desteğiniz oldu. Uzun zamandır birliktesiniz ve bir vefa borcunuz var. Yani o yüzden birlikte bile olabilirsiniz. Öyle e, ilişkiler var. Yani çok uzun süre birlikte olmuş, birbirlerine çok destek olmuşlar. Artık böyle arkadaş noktasına gelmiş. E yani başka kimseyle de olmayayım, çok emeğim var bu ilişkide <laughs> diyor, diyorlar. Umut. Hmm. Biz göremesek de umut daima oradadır diyor. Daha optimist, daha iyimser e, beklentiler içinde bulunduğunuz negatif durumu daha pozitife çevirebilir diyor. Bir umut görüyorsunuz, bir umut ışığı var. Gerçekten var. Doğru kişi olduğu ile ilgili. Gökkuşağı ve kuş dikkatimi çekti. Burada çok güzel bir e, resim var. Gökkuşağının üstünde uçan bir kuş. Bu aralar gökkuşağı görürseniz bu açılımı aklınıza getirin, olur mu? Bu desteği seçen arkadaşlar. Şimdi romantik melekler ne diyor? Çaba sarf et, efor göster diyor. Bir kere gerçek ve büyük bir aşk kesinlikle çaba sarf ederek ilerle, ilerleyebildiğin, adım attığın, adım atmaya değer yani. Hem umut var hem efor sarf et diyor. Bir bakalım, son kartımız bizim belirleyici kartımız. Son kartımız kılıç dörtlüsü arkadaşlar. Burada bir kere kendinize bir inzivaya çekilme ve gerçek anlamda doğru kişi mi diye düşünme şansı verin. Biraz kendi kendinize kalın. Uzaklaşın o kişiden. Yalnız başınıza kalın. Düşünün, kafanızı toplayın. Her şeyi, herkesin her dediğini e, takmadan, yani başka hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür ve hür iradenizle o kişinin sizin için doğru kişi olup olmadığına karar verin. Sessizlik içerisinde düşünün. Kararınızı verin. Bu kişiyle birlikte olmak, ilerlemek istiyor muyum? İlişkiyi daha ileriye götürmeden önce yalnız kalıp düşünmeye ihtiyacınız var. Bakalım Rumi ne diyecek? Aziz. Bir bilge her iki dünya içinde rahmettir. Size destek olacak olan bir kişi olabilir Aziz karakterinde. Aziz aynı zamanda toplumsal geleneklere uygun bir ilişki ve yapıyı da gösteriyor olabilir.
Bu kişinin nihayetinde doğru kişi olup olmadığına karar vereceksiniz. Siz karar vereceksiniz. Bu yolda size gelen işaretler olacak. Bu inziva sürecinizde çok dikkat edin kendinize. Gördüğünüz rüyalara dikkat edebilirsiniz. Onunla yaşadığınız her şeyi gözünüzün önünden geçirin. Ve bakın bakalım. <laughs> Hem duygularınız hem mantığınız aynı şeyi söylüyor mu? Biri başka biri başka şey söylüyorsa olmuyor. <laughs> İkisinin de tamam olması lazım. Aynı düzeyde eşit olması lazım. Evet. İkinci destemiz de böyle geldi arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı ve güzel bir açılım olmuştur. Dilerim keyif almışsınızdır. Böyle bitirelim o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalbiniz daima yol göstericiniz olsun. Sevgilerimle.